Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Yani sizlerle beraber şimdi siz bana yorumlara istediğiniz soruyu bana sorun. Yani her hayattan da o günden de istediğiniz soruyu sorun. Ben de ona göre cevap vereyim. Yani <laughs> lütfen ama 10 taneden fazla olmasın. O kadarını yapamam. 10 taneden fazla olmasın. Yoksa birden 10'a kadar yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane soru sorabilirsiniz. En fazla 10 tane sorabilirsiniz. 11, 12 pek çok olmaz hem o videoya da yetişmez. Diğerlerinin sorularını da cevaplayamam. Yani diğer yorumcularının. O yüzden sadece 10 tane soru sorabilirsiniz ama istediğinizi sorun. Ama sonradan belki bir tane daha dare yapacağım. Onda geri kalanlarını yapabilirsiniz. Bugün yani dare derken her istediğinizi sorun şeyi işte bu videosu. Ben dare veya normal soru cevap yapmak istemedim. Yani istediğinizi sorun siz. Arkadaşlar bu arada yeni karakterimi yaptım. Buradan şeye sesleniyorum, adı neydi? Bütün Toca Boca oyuncularına ve Toca Boca Daisy'ye sesleniyorum. Ben karakterimi yeniledim. Karakteri artık <laughs> değiştirebilirsin yani işte kanka karakterindekini. Ben de zaten yakında sizlerle belki tek tek veya hepiniz bir arada küçük bir kısa bir video çekebilirim. Ama çok uzun olamaz. Kısa olabilir anca. Ve evim şu an arkadaşlar, şu anlık ev yapmayacağım. Sonra ev yapacağım. Bu arada siz karakter kısaltmaya Egil, Johnson olacak mı dersiniz. Johnson ve ben olacağız. Maalesef Soft'la Egil'i karakterlerini sildim. Ama sanki yeni karakterim de Melody ile benim kendi karakterimin karışımı gibi oldu. Yani yine de Melody'nin, yani Melody diyorum. Soft'un çok aramayacaksınız. <laughs> Genellikle Egil'i biraz arayacaksınız. Yani video bu kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, zil butonu açmayı, arkadaşınızla paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Her şey görüşürüz. Bay bay.